M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise partisinin grup toplantısında konuştu. Diyarbakır'da Cuma hutbesinde şehitlerle ilgili bölümü okumayan imama zehir zemberek sözlerle tepki gösterdi. İmamı darp ettiği iddia edilen kaymakama sahip çıkan Bahçeli, kaymakamımızın alnından öpüyorum dedi.
Şehitlere rahmet dilememek, sonrasında da kaymakam şiddet uyguladı bahanesiyle küçücük bir çizikten darp raporu almaya tevessül etmek Müslümancı bir tavır değildir.
Cuma hutbesinde şehitlerle ilgili bölümü okumayan Diyarbakır Kulp ilçesi imamına sert sözlerle tepki gösterdi.
Müslüman yalan söylemez, Müslüman iftira atmaz, Müslüman nefret saçmaz, Müslüman Allah'tan başkasına asla eğilmez.
Diyarbakır'ın Kulp ilçesi kaymakamı Burak Akeller'in Cuma namazı için gittiği camide hutbede şehitlerle ilgili bölüm eksik okuduğu için imamı mikrofona darp ettiği iddia edilmişti. Bahçeli o kaymakama sahip çıktı.
Huzurlarınızda Kulp Kaymakamımız Burak Akeller'in tertemiz alnından öpüyor, onu yetiştiren anasına, babasına şükranlarımı sunuyor. Müslüman Türk duruşundan dolayı tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Hedefinde Tunceli'de partisinin il başkanlığında yaptığı konuşmada Dersim ifadesini kullanan C H P lideri Özgür Özel vardı.
Türkiye'de Dersim diye bir yer yoktur. Olan ise tunç yüreklilerin yaşadığı Tunceli'dir. Demlenmiş C H P, Anadolu irfanı karşısında mağlup olacaktır. İstanbul muradına erecek, Ankara'ya altı ok değil altın ok mühür vuracak. İzmir'de de dağın sıcaklığı tuncu eritip savuracaktır.